Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren'le birlikte bir v bir vs bir atalım dedik.
Merhaba.
Ee, aramdayız. Bildiğiniz gibi bir vs bir ilk kan ilk kule olacak şekilde üç tur oynayacağız. İlk turumuzda aynı karakterleri, ikinci turumuzda ee, farklı karakterler, istediğimiz karakterler. Üçüncü turda da ee, ne yapıyorduk? Üçüncü turda da rastgele rastgele uzakçı karakterler yapacağız.
Üçüncü soruda aynen rastgele atacağız.
Sizlerle beraber bakalım nasıl bir oyun dönecek. Eren büyük ihtimalle yenecek ama olsun. Olsun.
Olur abi öyle. Belki sen kazanırsın ya, öyle deme. Garen'i çok kötü oynuyorum.
Siktir git. Garen'in var mı?
<laughs> Kaç K?
kırk.
Kanka kırk K Garen çok az bir şey var orada. Hiçbir şey yani. Acemi.
Daha Garen'in şeyine varamadın mı kanka?
Aynen öyle. İnşallah iki yüz K. Oo.
Güzel. İlk şeyimiz güzel oldu. İlk takasımızı güzel yaptık arkadaşlar.
Minyonlar bana vurdu ya.
Bakalım.
C S zaten almıyorum. C S'de yapmıyoruz. İlk kule ilk kan.
Aynen öyle.
<laughs> Bu karaktere de takas bir işe yaramıyor kanka be.
Evet kanka ya. Ananı satayım.
Aa, minyona vurdu. <laughs>
İşte kırk K Garen'le sıfır K Garen'in arasındaki fark.
O ne lan?
Tutuştur.
İyiymiş abi.
Şuradan bir can doldurma alalım hemen. En arkaya kadar gitmeyeceksin değil mi kanka?
Gideceğim kanka. Geldim ben de.
Şaka gibi ya. Oo. Gel lan hadi.
Geliyorum.
Gel hadi.
Geldim. <laughs>
Tabii kaçacağım oğlum. Q'm yokken nereye giriyorum?
Gel abi.
Gel hadi.
Ya dövüş abi dövüş.
Ha, böyle bir fark var değil mi?
Minyon geldi ya. Sıkıntı.
Ya ben de gideyim kanka o zaman.
Git abi.
Da sen yedi level oldun.
Böyle ama bir fight'ımız bir saat sürer.
<laughs> Evet kanka. Keseceğim yani buraları birazcık.
Biraz sıkıntı olur. Bir de Garen dedik ya anasını satayım hem piklenmiyor ya.
Evet kanka ölmüyoruz tam. Güzel. Ananı sikeyim ya. Ben vuracaktım ya. Ne koyayım. Evet ilk win'i <laughs> Garen'le Eren alıyor arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşürüz. Bir talonum oldu.
İyileştim.
Hesabı açtığımdan beri talon oynuyorum amına koyayım.
Al yirmi k. Tamam da yirmi k atılan hiçbir şey. Main yani o k.
Tamam da kanka hesabı açtığımdan beri oynuyorum ya.
yüz k yüz K'nın altına main'den at. İyi almışsın. <clears throat> Ben bu oyunun yasaklı itemini aldım. O ne lan öyle? O ne lan oha mı?
Oh. <laughs> Arkadaşlar biz ikinci ikinci maça girdik bu arada.
Bende şöyle bir özellik var ama.
Ya bende de Q var geri zekalı.
Tamam da benim W'm senin Q'un var.
İki main şu anda karşılaşıyor arkadaşlar. Ben yüz K sanırım bir Warwick'im var. Ve senin kaç K Master'ın var kanka?
Kanka hiç bilmiyorum ya. Farklı hesaplardan oynadığım için. Ne yapacağım, toplayacağım yani hepsini.
Yani güzel bir karşılaşma şu anda bizi bekliyor. Bir tane daha koydum.
<clears throat>
Ananı sikeyim. Ananın amı. <laughs> Şaka gibi. Çok iyi. Galiba lose diyeceğim de bakalım. Bence de kanka. Bence de kanka.
Dönmedi ya Q.
Evet be.
Ah, altı level oldu. altı level oldu ya.
Evet kanka.
Allah'ım.
Ama ben senden bir tık ilerideydim kanka X P'de. Sen bir ara geri gittin ya.
Kanka. Vallahi level farkı.
Ee, bu maçta böyleydi arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Birazcık kısa sürdü bu sefer. İki main çarpışınca. Bir de yani saldırgan oynadık biraz da diğerinden. Son maçımızda görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızda sizlerle beraberiz. Bu sefer de e, uzakçı karakterleri rastgele atmadık. Kendimiz seçtik. Hatta ikisini de ben seçtim.
<laughs>
Ama olur öyle şeyler ya.
Olur o kadar.
Uuu.
Ha, öyle mi?
<laughs> Ha, öyle kanka. Ananı mı? Bu ne lan?
<laughs> Sen onun farkında değilsin galiba karakter.
Bu ne? Bu ne?
<laughs> Dedi ki Draven seçme. Bu işten.
Kanka amına koyayım ya.
<laughs> İyi günler. Evet abi.
Hay Allah'ım yarabbim.
Çıkıyor muyuz? <laughs> Çıkıyor muyuz abi?
Çıkalım kanka.
Ben burada bir sürü skill atacağım. Sen sadece Q basacaksın.
<laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü maçla beraberiz. Daha deminkini saymıyorum. <laughs> O çok hızlı bitti ya. O neydi amına koyayım?
Onu da koyacak mısın bu arada?
Koyacağım kanka, yapılacak bir şey yok.
<laughs> Abi
Al amına koyayım.
O ne?
<laughs>
<laughs> Eyvallah kanka.
Ne demek kanka, her zaman. Sen beşinciyi nasıl stackledin direkt amına koyayım?
Kanka biliyorum karakteri az çok.
Kaç Q attın ki sen bana amına koyayım ki stackledin?
Öyle skillenmiyor ki oğlum sadece.
Eyle de mi stackleniyor?
Evet oğlum, skill tutturmam lazım.
Ha. Kanka gelmesen olur mu ya? Yarrağı yedik baba. Evet. Efe gameplay başlasın.
Ya. <laughs> Ah siktir.
Az siktir.
Ananı sikerim. Ananı sikerim gelme. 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 Amına koyayım bir de Q bastım yanlışlıkla.
<laughs> Heyecandan kaldım.
<laughs> Evet. Gelme sikerim ben ana. Yavşak.
Oraya adım at. Hadi oğlum.
Ben bunu bekliyorum kanka. Oha bunun da açıklasına otuz beş saniye var.
<laughs> Cidden o kadar bekleyecek misin abi?
Çok zor bir matchup benim için ya.
Abi bunu cidden yapacak mısın ya?
Evet kanka. Hadi dal. <laughs> Hadi. Hadi gel. Hadi gel.
E ben de beklerim abi o zaman.
E'ni mi bekletiyorsun sen orada ha? Yavşak geldim hadi.
Niye mi bekleteyim oğlum?
Hadi.
Niye mi bekleteyim oğlum?
Amına koyayım ölersen, ölersen çıkarsın. Eee.
Niye öyle çıkıyor?
<laughs> Ya benim ultim gelmedi ya.
<laughs>
Neyse yapılacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu da böyle bir videoydu. Eren'i zaten yeneceğini biliyordum da. Hani video çıksın diye şey yaptık birazcık.
Evet abi.
<laughs> Amına kodum.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Ya buraya gel. Orospu. <laughs> Yakalayamadım amına koyayım ya.
Like atın, abone olun. Başka?
Like atın, abone olun. Bu kadar ya. Yorum atmasanız da olur şu anlık.
O kadar abi.
Çok yorum atılacak bir şeyimiz yok yani.
Ben şu an yayını
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.